bir a bir e nokta com internet sitemize hoş geldiniz. Sizlere davetiye tasarımı nasıl yapılır ve davetiye siparişi nasıl verilir bunu anlatacağım. Öncelikle kategoriden istediğiniz tipte davetiyeyi seçebilirsiniz. Seçtiğiniz davetiyenin üzerine tıklıyorsunuz. Daha sonra Sen Tasarla butonuna tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hazır yazılı bir şekilde davetiye ekranı karşımıza çıkıyor. Yazıları seçerek yazıları değiştirebilirsiniz. Aile isimlerini ve adresi yazıların üzerine tıklayarak değiştirebilirsiniz. Aynı zamanda yazıları büyütebilir ve renklendirebilirsiniz. Davetiyelerimiz size yüz adet olarak gelir ve yanında zarfı bulunur. Miktar kısmına üç yazarsak örneğin üç yüz tane davetiye gelmiş olur. Bu işlemleri bitirdikten sonra sepete ekle butonuna tıklıyoruz. Daha sonra alışveriş sepetime tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ön izleme yapabilirsiniz. Ya da buradan yeniden tasarla yapabilirsiniz. Bu işlemleri bitirdikten sonra satın al butonuna tıklıyorsunuz. Ve kişisel bilgilerinizi, teslimat adresinizi dolduruyorsunuz. Sitemizden tüm yap-, yapmış olduğunuz tüm alışverişleriniz ücretsiz kargo ile gelmektedir. Ödeme seçeneklerinde PayPal, kredi kartı, kapıda ödeme, banka havalesi ve E F T bulunmaktadır. Sözleşmeleri onaylayıp siparişinizi tamamlıyorsunuz.